Benim ülkemde de kadın olmak zor sanattır be kardeşim. Ağlar, gözyaşlarını belli etmez asilliğinden. Oysa o kalp kırılmıştır orta yerinden. Mutluluğuna engel olduysam hiçbir zaman tanımadın say beni. Bahaneler hep hazır. Güzel günler çok yakında. İçimiz her zaman bir hoşça kal ülkesi. Bir gece yarısı. Durduk yere ansızın niye geldin ki aklıma? Kulağımdaki çınlamada değil, kalbinde sızı varsa hatırla beni. Ne uzak söyleyeceklerim ne de yakın. Ortasında yazıyorum sana hayatın. Simsiyah saçlarını okşar, dökülenleri alır cebime koyardım. Yaralarım isim vermedim. Geceleri senden mesaj beklerken uyuyakaldığım günler geldi aklıma. Gözlerin gözlerime değdiği zaman felaketim olurdu lan. Ben sende imkansızı seviyorum gülüm. Hiçbir zaman ümitsizliği değil. Hiçbir zaman ümitsizliği değil gülüm. Bugün yine yaralarımın üstüne oturdum. Nefes alayım derken daha çok boğuldum. Araları canım sıkılırdı. İki yürüsem geçer dediğim zamanlar sokak ortasında ağlarken bulurdum kendimi. Nefes alayım derken daha çok boğuldum. Ne uzak söyleyeceklerim ne de yakın. Ortasında yazıyorum sana hayatın. Bir gün atlatıp konuşalım. Çünkü bu kadar değil anlatacaklarım.